Arkadaşlar İşçi Bayramı kutlayacağız bugün. İşçi Bayramı diye gideceğiz. İşçi bayram için bayramlaşacağız. İşçi bayramı diye. Biz gidelim bayramlaşmaya. Birinci şeylere gidelim. Evet. İşçi bayramı. Elini öpeyim. Sağ ol, sağ ol. Paramı alayım ve şekerim. Ne şekerleri parası? Sen de ne biçim bir şeysin ya? Bir tane de papatya verseydin. Derim. Şeyde de bayramlaşırım. Papatya verir. İşçi bayramı mübarek olsun. Al al. Papatya. Benim papatyalar. Bu. Çok güzel papatyalar. Size her gün geleceğim. Bana abi kurban bayramında şekerle her şeyi verirsiniz. Çok güzel, çok güzel. Aa, şeyimizi de buraya koyduk mu? Güzeldir. Gidelim, sayacağım. Kaç papatyam olmuş. Oradaki 21 tane vardı. Şimdi gittiğim az önce yaptıklarım. İstediğim tek bir şeker. Şeker ne? 21 tane papatya. Bir tane şeker. Bir tam da 23 tane. Dedeye de gittim, bir şeker bir 5 TL verdi. Ne o ne? O ne? Bir şey vermedi ki. Şaka şaka. Tek 1 TL verdi, bir tane şeker. Ne öyle? Ne? Ne? Duydunuz mu? Of ya, gel. Bakalım. Gidelim o ikinci katta da bayramlaşmaya gideriz. İkinci kat. İkinci katta da çok şekerler olur bize verirler. İşçi bayram için. Gidelim bunu neye bakalım, elini öpelim. Bayramın mübarek olsun ne?
100 TL mi? 100 TL mi oldu? Abi şimdi iki kata çıkalım. Gidelim. İşçi bayramı mübarek olsun. İşçi bayramı mübarek olsun. Aldım şekerimi. Zengin oldum. Zenginlik de başarı. Zengin oluyorum işte. İşçi bayramı ya. Şimdi kamerayı bayram İşçi bayramınız mübarek olsun diyelim buradan. Merhaba arkadaşlar. İşçi bayramınız mübarek olsun. Görüşürüz ve abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.